Efendim merhabalar, vakti şerifler hayır olsun. Hayırlar fetholsun, şerler def olsun. Ben Deniz bugünlerde Şiir ve Hikmet programında özellikle dost şairler başlığı altında 70'li yıllarda, 80'li yıllarda bizi derinden etkileyen bazı şairleri üzerimizde bir bakıma şiir zevkiyle üzerimizde etkisi olan isimleri paylaşıyorum. Genç kuşak arkadaşlarımız tanısınlar, okusunlar düşüncesiyle. Bugün dikkatlerinize sunmak istediğim ruberu görüşüp tanışmak, sohbet etmek imkanı bulamadığım ama şiirlerini zevkle okuduğum Osman Sarı'dan söz etmek istiyorum. Edebiyat dergisi çevresinden gelen Osman Sarı, klasik şiir zevkini tadan, yaşayan bir şair. Elimdeki bu Bir Savaşçıdır Kalbim kitabı 1975 yılında basılmış. 70'li yılların o kuşağın ruhunu bir bakıma yansıtan şiirler. İki bölümden oluşuyor. Bu iki bölümden oluşan şiirlerin bir kısmı Bir Gelişe Övgü. Bu Bir Gelişe Övgü bölümü genellikle beyitlerle yazılmış gazel tarzında, daha çok heceyi kullanan bir gazel tarzında şiirler var. Onun çokça bilinen Taş Gazeli burada. Keza bir dönem bestelenen şiirleri de Haber Versem Toprağa, efendim Kurşun Gazeli filan bu bölümde yer alıyor. İkinci bölüm ise Dost ve Bir Kaldıklarımız başlığını taşıyan bölüm. Bu bölümde de bazı şiirlerinin bestelendiğini, tırnak içerisinde ben deniz o ezgi kavramını pek fazla kullanan birisi değilim ama türkü ve şarkı kültürünün çocuğuyuz belki. Ezgi olarak da kullanılan bir dönemin revaçta olan metinleri, parçaları diyeyim. Bundan şunu anlıyoruz. Osman Sarı'nın şiiri musiki açısından, ahenk açısından hakikaten zengin şiirler. Bu 70'li yılların, özellikle 78 kuşağı diyelim, 68'den sonraki 78 kuşağının üzerinde belki o soğuk harbin etkisiyle işte Filistin meselesinin daha çok ağırlık kazanması sebebiyle hep savaş motifi ön plandadır. Zaten Bir Savaşçıdır Kalbimde de anlatılan, öne çıkartılan temel mefhumlardan birisi budur. Ben Deniz onun Bir Savaşçının Başlayışı başlıklı şiirini okumak istiyorum. Bu şiir Üç bölümden oluşuyor. Üç ayrı bölümden oluşuyor. Okumaya çalışayım. Yeniden yontuyorum kalemi. Savaşa çıkacak şimdi dev bir savaş eri gibi. En kopmaz zincirlere vurup içimi, yükledim aşkıma yüreğimi, kalbime alıp kalemimi, savaşa çıkıyorum anacığım. Sen ki bir kez beni savaşa ayarladın, sırtında bir savaş bombası gibi taşıdın beni. Orta Doğu'da dedemi anlatırdım. Savaşta, coşkun ve köpüklü bir kan deresi içinde insan cesetleri yapraklar gibi dağ yamacında kopmuş bir savaştan, kütürdemiş bir kan selini geçmiş dedem, babam ve ben. Zaten bir savaş kalıntısı. Kan aşağı kayar ve başka kanları çağırır, başka kanlara katılır. Kırmızı bir nehir olmuştur işte. Sen bu nehre bir baraj kuramazsın ey yabancı. Kükremiş bir deniz bir damlası. Savaştır gözlerin kurşun gibi. Taşa işliyor. Yüreğimde küt küt bir atıştır. Yer sarsılır, toprak titrer. Sabrın bir baraj gibi birikmiş, kutsal bir yasının önüme ördüğü duvarı zorlamaktadır. Beni biraz daha bağla, biraz daha büyüt. Bıçak gibi bile beni. Çünkü bu savaş daha çetin. Bir de hakkındır anacığım üstümde, helal et. Kara gözlüm gözlerini yere dikmiş bir veda anıtıdır. Evet, bir şair olarak kalemini yontması, şairin şiir yazması, şiirini yazması sanki savaşta cephedeymiş gibi, bir askermiş gibi kendini tasavvur etmesi fevkalade önemlidir. Ama tabii o günden bugüne Filistin, Orta Doğu değişmeyen bir mesele, değişemeyen bir mesele daha doğrusu. Bir türlü orada akan kan durmadı, akan gözyaşı bir türlü silinmedi. Çocuklar sevgiyle, sevinçle, huzur içerisinde oyunlarını oynayamadılar. Orta Doğu zaten icat edilmiş bir kavram. Afrika. Bizim eski coğrafyamız, kadim coğrafya.
Aynı sorunlar yukarıda da var. Bugün Doğu Türkistan'da, Keşmir'de, daha başka başka alanlarda. Savaşçı şiirleri böyle sanıyorum ki bir müddet daha devam edecek. Hakiki barışa, hakiki huzura eriş vesilesi olması niyazıyla hepinizi selamlıyorum.